Rahmet edecektir. Çünkü Yüce Allah hiçbir kuluna kaldıramayacağı yükü yüklemez. Bu saatten sonra yaklaşırsanız kıyamette Allah sizi sorguya çeker, uzak durun, lazım değil kardeşim. Çok çok inan inan açlıktan ölün gidin, lazım değil. Desteklemeyin, yüz çevirin. Çünkü dinde parti yoktur kardeşim. Ben Tayyip'i de eleştirmişim. Yerine göre haddimi bilmişim. Kafir, kafir, kafir kimseye demiyorum. Sizi uyarıyorum. Kemalizmden uzak durun. Puttur. Yaklaşan kıyamet günü hesabını Allah'a ödersiniz. Hazreti Muhammed sizi, bak 4 hadis var ha. 4 hadis ayet de var. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kıyamet gününde bazı insanlara şefaat ediyor. Melekler bırakmıyorlar. Ya Muhammed kusura bakma diyor. Allah izin vermiyor. Niye? Senden sonra bunlar dinden çıktılar. Yoldan çıktılar. Furkan 30 ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi tehazu haza Kur'an'a mehcura. Resul çıkacak kıyamet gününde Allah'ın huzuruna çıkacak. Ey Allah'ım diyecek. Sen bu Kur'an'ı bana indirdin. Bunlar Kur'an'dan yüz çevirdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bırakın şefaati, davacı olacak. Furkan 30. İkinci şeyde melekler diyecek ki ya Resulallah bunlardan uzak dur, Allah bırakmıyor. Allah'ın ortağı yok. Allah'ın eşi yok. Allah doğurmamış, doğurmamıştır. Bütün kainat da Allah'a yalvarsa Allah kendi en doğru bildiğini yapar. Ama ben size söyleyeyim. Allah'ın şeriki, eşi, benzeri yoktur. Doğurmamış, doğurmamış. O yüzden de torpilcilik Allah'ın yanında yoktur. Allah katında herkes eşittir. Bir ateistle Müslüman insani olarak eşittir. İman olarak kim iman ederse Hucurat 13 üstünlük takvadadır. Kıyamet günü akla karayı göreceğiz. Ve Peygamberimiz ne diyor? Madem öyleyse sahken, sahken, sahken diyecek. Benden uzak olun diyecek kardeşler. Benim size tavsiyem bu. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ben görevimi yaptım, benden bu kadar. Ben hiçbir menfaat almamışım ha. Benim var varlığım da sıfır yoktur. Tavsiye etmiyorum size. Partilere oy vermeyin, uzak durun. Hem oy en az zarar verene, oy verene de kafir kafir diye damga vermiyorum. Ya hiç kimse oy vermeyin veya en az zarar verene oy verin. Benim tavsiyem budur. Bir de siz bilirsiniz. Kim ne yaparsa kendine yapar. Allah, şimdi siz beni kandırırsınız. Hocam ben iyi niyetli bir insandım. Bitireyim, bitireyim. Fussilet suresi ayet 20, 21, 22. Sen burada yalan konuşacaksın. En'am 23'te. Kıyamet günü Allah'ın huzuruna gelecekler. Diyecek ki ey Rabbim, insanlar ha, bazı insanlar ayette geçen En'am 23. Açın iyi okuyun. İnsanlar haşa haşa tabiri caiz ise estağfurullah azim dilim var mı söyleyeyim? Yüce Allah'a kandırmaya çalışacaklar. Tövbe estağfurullah. En'am 23. Allah diyecek ki Fussilet 20, 21, 22 ayet devreye gir. Kun fe yekun fe'alu lima yurid diyecek. El diyecek Allah'ım bu kulun yalan konuşuyor ha.
Ayak, göz, dilin, kalbin, ruhun bile bütün organlar Allah'ın emrindedir. Ruh Allah'ın emrindedir. O yüzden kimse Allah'ı kandıramaz. Uzak durun kardeş. Yine siz bilirsiniz. İsteyen istediğini yapmakta özgürdür. Bütün kainat kafir de olsa ben Allah'a teslim olmuşum. Zer aleminden beri, ruhlar aleminden beri. Benim varlığım, yokluğum anneme ve babama değil, Allah'a borçludur. Beni o yarattı. Ben ne Kürtlere, Türklere, Araplara, Acemlere de hayatta uymam. Kusura bakmasın. Ben bu imanı çöpte bulmadım. Bedel ödedim. Kolay bir iman, kolay bir inkara dönüşebilir. Çile çekilerek elde edilen inanç, ilk adam fırtınası dayanıklıdır. Benim tavsiyedir. Benim zorlama gücüm yok. Allah'tan bana bir güç gelse inanmazsanız helak olursunuz. Öyle bir delil şu an var mı? Yok. Sizin gibi insanım. Peki Allah sana bir güç verdi. Seni Hazreti Mehdi yaptı. Ben nereden bileceğim? Kalpleri bilemem. Allah bilir. Sizi yaptı, onu yaptı, onu bilemem. Ben objektif konuşuyorum. Kemalizmden uzak durun. Apoizm Kürtleri, Kemalizm Türkleri çoğunu yoldan çıkardı. Demokrasi şu anki insanları yoldan çıkardı. O da puttur. Allah'ın halalını ve haramını değiştiriyorlar. Allah'a şirk koşuyorlar. Diyor ki egemenlik milletindir. Bu Allah'a meydan okuyuş demektir. En'am 80 ve 81. İbrahim Aleyhisselam diyor ki ey zalimler, ey müşrikler, siz Allah'tan korkmuyorsunuz. Allah'a ortak koşuyorsunuz. Ben sizi putlarınızdan, ilahlarınızdan korkacak değilim. Değilim. Bunu Kur'an'da Yüce Allah Ahkaf suresinin girişlerinde de söylüyor. O yüzden de sosyalizmden de uzak. O da bir dindir, batıl bir dindir, puttur. Komünizm, demokrasi, laiklik, bütün izim ve ideolojiler Allah'a meydan okuyorlar. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı. Sen patron olursan, işçin sana meydan okursa ne yaparsın? Tahammülü kabul etmezsin. Allah da kendisine şirk koşmasını bu dünyada tövbeyi kabul eder. Rad 6 Zümer 53. Ama tövbe etmeden gidersen Nisa 48'e 116. ayete göre Allah öbür dünyada şirki bağışlamıyor ha. Peygamberler, Nuh peygamber, ikinci babamız, oğlu kafir olarak öldü. Kur'an söylüyor. Nuh'un oğlu Hud suresine geçen 43, 44, 45. ayetlere bakın. Tahrim suresinde Nuh'un hanımı gitti. Lut'un hanımı gitti. Nuh'un oğlu gitti. Efendimizin amcası gitti. İbrahim'in Ebi Azer'i gitti. Allah katında herkes eşittir. Kürt, Türk, Arap. Bayan erkek de eşittir. Ama görev olarak eşit değiller. Bir çöpçüyle vali Allah katında eşittir. Ama görev eşit değil. Herkesin görev alanı farklıdır. Allah hangi akıllı vermişse o akıl seviyesine göre sorguya çekilecek. Sınavlara giriyoruz. Genel yetenek, genel kültür. Herkese aynıdır. Ama branş sorusu farklıdır.
O yüzden de sizden ricam oy moylardan uzak durun. Hem biz en az zarar verene, en az zarar veren. Diyelim iki insan var. Biri seni öldürecek, biri seni yaralayacak. Ölmektense yaralanırım benim için daha iyidir. Ya en az zarar verene oy verirsiniz ve hiç kimseye oy vermeyin. Artık bu saatten sonra iş çığırından çıktı ya. Hepsi cebini dolduruyor, cebini. Hepsi. İhale, rant, kadro. Siz burada işçisiniz kardeşim. 600 bin liraysa iş kuru satıyor. Yüzsüzler. Kim yaparsa yüzsüz. Bu topraklar Yüce Allah'ındır. Onun yüce elçisi. Bak Mücadele 5.20. Diyor Allah'a ve Resulüne karşı gelenler alçak insanlardır. Mücadele suresi ayet 21. Allah'a ve Resulüne, Allah ve Resulü mutlak galip gelecektir. Yani bütün dinlere üstün gelecek. Fetih 28'de söyler, Saf 28'de söyler, Tevbe 32'de geçiyor, Nur 55'te geçiyor, Enbiya 105'te geçiyor, Safat 8'de geçiyor. Kur'an'da Yüce Allah çok örneklerini veriyor. Bizim anayasamız Kur'an olursa gücüne göre. Hocam dünyanın hiçbir yerinde şeriat yok, kabulleniyorum şeriat yok. İran'da bile şeriat yok. İran'da dini kendi çıkarına alet ediyor. Tek tük iyiler hariç. Şeriatı herkes gücüne göre yaşamak zorunda kardeşim. Bahane edemez. Gücüne göre Nahl 120, İbrahim gibi tek başınıza yaşamak zorundasınız. Yine siz bilirsiniz. Ben size bunları önerdim. O yüzden uzak durun. Ruhlar aleminde Allah'a söz verdik. Allah'a ihanetlik yapmayın kardeşim. Bugün şimdi diyor biz başörtüsünü serbest ettik kardeş. Bak başörtüsü anayasaya inmedi ya. Yönetmelikle serbest oldu, yönetmelikle. Hepsi cebini dolduruyorlar ha. Trilyon, katrilyonlar. Siz de burada açsınız. İşsiz, çocuk olan işsizdir. Gidin söyleyin ki Allah'ın kanunlarını getirin biz size uyalım. Biz de uymayız. Çünkü Allah ne diyor Kur'an'da? Anne baba bile olsa Allah'a itaatlık etse güzel bir dille ben kabul edemem, kusura bakmayın. Efendimiz diyor Allah'a isyan olan yerde insana, varlığa, yaratılana itaat yoktur. Kainatı Allah yarattı, Allah'ın dediği olmalı. Siz böyle yaparsanız 2-3 kuruş için onlar sizi daha çok ezerler yani. Tavsiyem uzak durun. Tekfir etmiyorum kolay kolay. Küfrü aşikar olanı, şirk günahı aşikar olanı tekfir edebiliriz. Ayet var Kur'an'da. Ama aşikar olmayanları biz zamana bırakıyoruz. Ülkeyi yöneten diyor ki benim şeriatı getirmem gücüm yetmiyor, halk yaşasın. Zikzak çiziyor, zikzak çizdiği zaman da biz tekfir edemiyoruz. Ya münafık dini kullanıyor veya başka yapıyor. Ben size doğru konuşuyorum. Kim gocunuyorsa gocunsun. Biz kimseye küfür, hakaret etmiyoruz. Allah'ın söylediğini söylüyoruz. İsteyen kulağını tıkar, alıcılarını kapatır veya kulağını açar, alıcılarını açar, silahlarını açar. Herkes istediği gibi yaşamakta özgürdür. Sizin günahlarınızdan Allah sorumlu değildir ha. Yapmayabilirsiniz. Kendi iradenle yapıyorsunuz. Allah bunu Kur'an'da söylüyor.